Merhaba arkadaşlar. Az önceki videomuzda Miele makinemiz tam döndüremedi. Ben baktım tabletimden dolayı şey yapmıyormuşum. Eğer şimdi yorganımızı yıkayacağız. Bunu hangi programa getirelim söyleyeyim mi? Bunu bu süper kısa 20 dakikada olmaz. Bu durulamanın altında. Bunu kot pantolonlarda yıkayalım. İşte tamamdır. Şimdi makinemizi bu çok ıslananlar ıslanıyor. Bakın bunları da daha önce yıkamıştım. Bunu elde yıkayacağım. Arkadaşlar. Şimdi makinemizi yıkıyor. Biz de o sırada bunu elde yıkayalım. İşe başlamadan önce buraya tıklıyoruz. İşte şunu şöyle. Su boşaltmayı yapmadı arkadaş. Sebebini size söyleyeyim. Yorganımız yıkanıyor. Arkadaşlar gayet mi sığmış arkadaşlar. Çünkü bunlar da kirleniyorlar arkadaşlar. Yani Miele R14'te 4'te arkadaşlar Arkadaşlar bez yıkayabilirsiniz. Eğer tabii kazanı büyükse. Bakın 7 kilogram. 5 yazmıştım ama bu bez düşündüm bezlerde sığarsa tahmin ettim bezlerin bunu nasıl döndürebileceğini. Dedim ki bu 7 kilo olsun dedim. Şimdi şuradan makinemizin kapağını açıyoruz.
Ha, ben okumadım. Öyle mi?
Gidiyoruz makinemizi, videomuzu bitiriyoruz. Makinemizi kullanım dışına çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar makinemizin kapağını açalım. Kötü koku yapmasın makinemiz. Şunu da temizlemeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı günler, güzel bir yaşam yaşayın. Yaşayın.